Selamun aleyküm millet. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Ne olursa olsun moralinizi yüksek tutun. Neden? Moraliniz yüksek olmadığı zaman da hasta olursunuz arkadaşlar. Hasta olursanız hastaneye düşersiniz. Her şey kötü bile gitse gülün. Gülün, gülün, gülün. Çünkü bu hayat hiçbir zaman bizim istediğimiz gibi olmayacak maalesef. Bizim planlarımız var. Kaderin de planları olduğu için bu durum böyle arkadaşlarım. O yüzden güleceğiz baba, güleceğiz, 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 güleceğiz. Yani mecburen güleceğiz. Başka da hiçbir çaremiz yok. Neler yaptım? Son iki gün onlardan bir bahsedeyim. Geçen akşam Olcay'a klip çektik. Akşam Olcay'a klip çektik. Baba çok küfürlü, bir Türk rap tarihinde yapılan en küfürlü şarkılardan bir tanesi herhalde bence. Daha küfürleri de vardır belki ama bu bu ana bacı falan bu neneye kadar gidiyor. Neyse onun klibini çektik. Bu total var. Çorlu'nun çıkışında işte benzinlikte arabayla falan Umutlar geldi. K otuz dörtler geldi. İşte arabayla işte plastik motorlarla falan yelekler giydiler. Ondan sonra sağ olsun var olsun orada bir tane hmm, turizm şirketi otobüsünü bize verdi. Dedi kardeşlerim çekin. Onun içinde çektik. Koridorunda çektik. Allah razı olsun muavine rica ettik. İstanbul Seyahat zaten büyük bir firmadır. Sağ olsunlar, var olsunlar yani İstanbul Seyahat. Canımız büyük şirket, senelerin şirketi. Çekin abi dedi, sıkıntı yok dedi. Benzinliğin orada çektik. Orada bir tane başka bir vatandaşın güzel bir tane Honda'sı vardı gri. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun, o da rica ettik dedik. Aracınızın yanında klip çekilebilir miyiz? Çekilin dedi, sıkıntı yok. Kapıda oturun, arkasında, önünde, içinde de çektik. Yani klibi bitirdik yani. Neyse baba, tam klibi bitti. Klip bitti. Ama bir gürültü bir ya tam bitti ya, kamerayı son saniye dedim gençler son bir sahne çekeceğim sizi. Şöyle bir el sallayın, bir hareket çekin falan dedim. yedi sekiz kişi böyle grup chat'e toplanmış. Dedim chat'e bir el sallayın. Stop ettim ya kamera dedim, hani bir görüntüye tam bakacaktım baba bir gürültü koptu. Karşı taraftan bir tane araç. Sonra da bugün gazetelerden okuyoruz. yüz seksen kilometre saatte kaldırıma çıkıyor, kaldırımdan trafik lambasını deviriyor. Trafik onu devirince karşı tarafta demirlere vuruyor. Demirlerden ben en son havada böyle takla atarken gördüm aracı. Diklemesiye böyle kılıç gibi yani böyle kakıldı yandı yani. Tekerlekleri havada kaldı böyle.
Neyse gittik hemen koştuk tabi, itfaiyeyi falan aradık. Fark etmemiş o esnada camdan bayan fırlıyor. Onu sonradan fark ettik. Baktık yolun ortasında yatıyor. Tabi böyle bir kaza kimse görmemiş. Hiç kimse görmediği için ya bir şey de yapamıyorsun ha. Koştuk oraya anca işte polis aradık, itfaiye. Orada bir ilk yardım bilgimiz yok. İşte ne kadar yani aciziz bu konularda. Onu da orada anladık. Bir sürü kişi var baba, bakıyorsun. Orada Allah'tan bir tanesi kızı aldı. Yani böyle yüzü koyundu. Ya kaldıramıyorsun. Biri böyle ters çevirdi de kızın ağzından kan falan aktı. Ya Allah korusun yani. Morallerimiz resmen hepimiz morali yerle bir oldu. Yani dedim ki o esnada ulan keşke hiç müzik yapmamış olsaydım da yani bu insanlar yaşasaydı. Yani o tabloyu gördükten sonra o biri içeride sıkışmış zaten. Onda bir hayat belirtisi vardı. Ama ayağı burada yani çok kötü durumda. Araç zaten böyle pert. Motoru on on beş metre uzakta. İşte yüz seksen mi girmiş bu arkadaş. Ondan sonra sabah biz okuyunca gördük ki yani anlıyorsun ki arkadaş bugün var yarın yokuz. Hep diyorum her videomda sevilelim sevilelim. Ondan sonra bu kıskançlıktan, hasetlikten, kavgadan, gürültüden, ayrımdan, sen ocusun, sen bucusun, sen Müslümansın, sen o partiden, sen bu partiden, sen o dinden, sen Kürtsün, sen Türksün, Arapsın. Yani bunları bırakalım. İki günlük dünya. Ölüp gideceğiz yani. Neticede doğduk. Bakın şeylerin dediği gibi aborjinlerin yani biz doğduk ve ölüyoruz. Yani o arada oyun oynamaya bakacağız. Yani orada baktım. Tabii ümit ettik ki yaşasınlar ama sabah gazetede baktık. İkisi de ölmüş yani, Allah rahmet eylesin. Şoför de bu arada biz zannettik bayan kullanıyordu. Şoför de bu arada şeymiş. O içeride sıkışan arkadaş, o rahmetli olan. Biri de hayatını kurtardı. Birine bir şey olmadı. O da nasıl çıktı o arabadan ben anlayamadım. Tabii onda da yara var. Kafası vesaire, yüzü gözü. O da sıkıntı ama en azından hayattaydı. Diğerleri tabii vefat etti yani. Ölmüş. Anlıyorsun ki hayat ne kadar kısa. Tabii bundan bizim de alacağımız ders var nedir? Alkollü asla ve asla araca binmememiz gerekir. Asla ve asla. Şimdi gece yarısı üçte oldu kaza. Bir de bu kazayı on birde falan olmuş olsa trafiğin, trafik yoktu. Orada çünkü adam kırmızı ışıkta mı geçti? Nerede geçtiği belli değil. Orada bir araçlar düşünsene kırmızı ışıkta duruyor. Onları arkadan geçirecekti. Belki de can kaybı daha fazla artacaktı yani. Bir de işin o tarafı var tabii. İnsan kaza üzülüyor. İki kişi öldü ama bir açıdan da ulan dedim Allah'ım iyi ki bu, bu saatte olmadı. Çünkü orası çok yoğun bir bölge. yüz seksenin orada bir dalsa birkaç aracı daha götürecek. Belki de emniyet kemeri takılı olmayan birkaç kişi daha Allah korusun yaralanacak, ölebilirdi.
Ama kötü genç çocuklardı. yirmi yirmi bir yaşındaymış. Kolay değil yani. Bugün Lara hep, hep aklımda dönüyor. Neyse. Tolga'ya dediğim gibi <clears throat> klip çektik. İşte melankolik rap, rap yapıyor. Güzel de bir klip oldu. Ergene'nin orada yeni yeni yol yapıldı ya, orada da yine arabalar bulduk, rica ettik. Şeye gittik, hastanenin oraya gittik. Orada bir şeyler çektik. Güzel bir klip oldu. Bu akşam yayınlayacak kardeşim benim. Hayırlısı uğurlusu olsun. İnşallah izlemeleri bol olur Tolga'nın. Instagram hesabımda da paylaşacağım onun şeyin, onun linkini attığı zaman. Onun dışında tabi işte yani bu korona hakkında, işte korona ve son müzisyen camiasının içinde bulunduğu durumlardan biraz bahsedeyim. Neler oluyor? Arkadaş şimdi bu koronada, tamam mı? Bir kısım insan zarar etti bakın. Hakikaten zarar etti yani bir kısım insan. Ama ve lakin bir kısım insan da bu işten kar etti. Kar edenlerin biz kim, kim olduklarını çok iyi biliyoruz. Şimdi zarar eden ağlıyor. Bunda bir sıkıntı yok ama ya baba kar eden de ağlıyor. Yandık bittik diyor. Yani bu korona devam ederse diyor daha bu kadar zaman ne olacak işte bizim halimiz falan filan adam. Ya <laughs> bu nasıl bir kahpeliktir? Bu nasıl şerefsizliktir? Yani şimdi yani bu korona tabi insanlık için bir, ben bir Titanic kazası gibi düşünüyorum ve e, bir gemi kazası gibi düşünüyorum. Gemi kazasında da kaptan diyor işte. Gereksiz olan bütün eşyaları attın. Ve bu korona virüsünde arkadaşlar anladık ki müzisyenler ve sanatkarlar, özellikle de müzisyenler yani çok gereksiz birer artık bizler bu dünya için gereksiz birer, yaptığımız iş gereksizmiş. Benim anladığım bu. Yani çünkü hemen dediler. Hemen bizi devre dışı müzisyenleri. Devre dışı. Bu koronadan en fazla etkilenen müzik sektörü oldu. Müzisyenler oldu. Kafeler de açıldı. Bir şekilde bir şeyler satıyor. Restoranlar da açıldı. Ama hala canlı müzik açılmıyor. Neden? Arkadaşlar neden açılsın? Şimdi e, bizim hiçbir örgütümüz yok. Örgütlenmemiz nanayto. Örgütlenme olmadığı için yani sesin çıkmıyor. Bugün bin tane, iki bin tane orada şey, on bin tane taksici varmış. Yok İstanbul'u öyle yaparız, böyle yaparız. Atıp tutuyorlar işte. Orada hani İstanbul Belediye Başkanı onu yaparsa hani aba altından sopa gösteriyor. Bir nevi hani mafyacılık takılıyorlar.
Neden? Adamlar bir örgütlü güç. O kadar taksicinin belki üç katı dört katı müzisyen var. O mekanlarda işte klarnetçiler, darbukacılar, solistler var, orgçular var vesaire vesaire. Yani biz bu canlı müzisyenler olmasa, işte düğünlerde çalanlar nasıl olacak yani bu iş? Nasıl dönecek, nasıl döndüreceksiniz bu çarkı? Ama maalesef işletme sahipleri de bizim bu örgütsüz olmamızdan çok fazla yararlanıyor ve bu acılar devam edecek. Bir de şöyle, bizim bu müzisyen camiasında şu tip ibneler var, şu tip göt verenler de var. Hani adam iki işte çalıştığı için ekstra zaten adam fabrikada çalışıyor veya herhangi bir iş, bir geliri var. Bunu da ek iş olarak yapıyor. Adamlar e, <laughs> dipten dibe bu işe seviniyor da. Bırak. Zaten ek geliri var ya, seviniyor da olan iyi oldu diyor. İçten içe sevinen o nokta çocukları var. Onları da duyuyoruz. Onları da görüyoruz. Kim olduklarını çok iyi biliyoruz. Bak bir de böyle o nokta çocukları var. Bu ayrı bir kahpelik. Çünkü adamın her şeyi garantide de. Çünkü kimi insanlara kazanmak yetmiyor. Diğerlerinin kaybettiğini de görmek istiyorlar bazıları. Çok. Bakın bu hastalığı, bu ruh hastalığı toplumda çok yaygın. Kendisinin kazanması o adama yetmiyor. Ona hayali bir araba almak, o arabayı alıp almaması ona yetmiyor. O evi alıp almaması veya fabrikayı kurup kurmaması, o bir sınıf arkadaşının kaybetmesini, bir akrabasının, bir eşinin, dostunun, bir komşusunun kaybetmesini bunu da görmek istiyor. Veyahut da birilerini ayır, mesela dullara karşı bir şeyim var zaten. Hani dulsa orada başka birinde ayrılmasını istiyor. Velhasıl arkadaşlar, iki günlük dünya. Bu oyuna başlarken kimseye sormadık. Bundan sonra nasıl oynayacağımıza biz karar vereceğiz. Biz karar vermeliyiz. İki günlük dünya. İki günlük akşam gördük bunu. İki tane gencecik can için oyun bitti. Yarın benim için de bitebilir bu oyun. O yüzden benim moralimi bozma teşebbüsünde birileri varsa bana iki şık kalıyor. Ya ben bunların ağzını payını vereceğim. Bakın, veyahut da oradan uzaklaşıp gideceğim. Onların o lanet sözlerini, lanet sorularını, cümlelerini duymak istemiyorum artık hayatımda. Siz de böyle olun. Yani katlanmak zorunda değilsiniz aptalca sorulara, soru tacizine. Katlanmak zorunda değilsiniz. Neden evlenmedin? Neden orada çalışıyorsun? Neden bunu yapmıyorsun? Senin Avrupa'da pasaportun var. Neden Avrupa'ya gitmiyorsun? İşte sizinkiler öyle, onlar öyle, onlar böyle, o parti bu parti. Oğlum bir siktirin gidin amına koydum. Lan oğlum bir bitmediniz oğlum. Sizin gibi ibneler yüzünden tamam mı insanlar hayatını yaşayamıyor oğlum, yaşayamıyor. Bitin oğlum ya, bitin lütfen, karışmayın artık insanların hayatını şöyle.
Bırakın oğlum, kim hangi partiye inanırsa inansın. Kim hangi mezhepten olursa olsun. Kim bırakın oğlum. Kısacık hayat. Zehir etmeyin hayatı bize. Parzival gelecek Çerkezköy'den. Olcay'ın klibinin montajına başlayacağız. Düşmemi bekleyenler <laughs> Kodlok Baba yıkılsın batsın diye düşünenler çok beklersiniz. Çok beklersiniz, tamam mı? Batabilirim de zaten şu an dibin hem dibindeyiz ama hiçbir zaman yüzümüzdeki tebessümü alamayacaksınız bizden. Ve dik yürüyeceğiz yani. Dik ölü. Böyle öleceğiz yani bu hayatta, tamam mı? İbneler, şerefsizler, kahpelere buradan beter olun.